Efendim merhabalar, merhabalar. Ay biz de şeye çıktık efendim, biraz gezelim dedik. Aruşka ile beraber. Gel kızım, gel. Gel. Gel kızım, gel. Burada bahçe efendim, görüyorsunuz bahçeyi. Evet, kış gelince maalesef öyle oluyor işte. Kime havlıyor? Hani kim var? Aa, olmaz ki. Gel, gel, gel. Gel. Kızım. Kızım. Aa, kız Aruşka, dur bakalım burada ne var? Dur, dur, dur. Hayır, kimse yok. Kimse yok. Yarın bir gün kardeşin gelecek inşallah. Ha. Kurban olsun anne sana. Ay efendim domateslere bakınız, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel domates. E, yumurta. Aa, tek zeytin mi alsam? E, yok, var evde bir tane numunelik zeytin. <laughs> Değil mi kız Aurora? Bir tane zeytin var değil mi numunelik evde? Ha? Gel, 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 gel. Aa, Bestami hoş geldin canım. Bestami Baysal. Merhabalar, merhabalar efendim. Aa, ha. Ay sakın. Hayır. Ay, ay. Ay madilik başlıyor. Hayır. Bak inadına duruyorlar ayol, inadına duruyorlar. Bak, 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 bak. Öbürü gitti, bak, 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 bak. Kız git buradan. Ha, Aurora, aa, kaçtılar vallahi Aurora. Korktular kızım senden. Tamam gel. Sen de annen gibi cazgırsın değil mi? Bak iki tanesini naşlattın vallahi minnoşların. Ya. Aa, tabii ki toplarım domates, neden olmasın canım. Aurora, havlama yavrum. Havlama kızım. Çok şil Aurora, aynen Serdar abisi. Öyle. Aa, bu ha dış cephe mi yapılıyor acaba? Binanın dış cephesi yapılıyor herhalde değil mi kız? Gel buradan geçelim. Şöyle sağa dön, sağa dön, sağa dön. Bu taraftan, bu taraftan. Bakalım, gel gel, tuğlalar var burada, tuğlalar. Aa bak ne güzel. Görüyor musun? Değil mi Aurora, tuğla? Aa evet, dış cepheye ne yapılıyor burada herhalde? Onarılıyor, bakım falan yapılıyor burada da. Ya şöyle.
Evet. Gel kızım, gel. Şu konteyneri de efendim e, alıp götürmüşlerdi. Sonra ben e, şeye yazdım, bir, bir yerle görüştüm. Tekrar getirdiler efendim, buraya koyduk. Koydular. Ya. Evet, bakınız efendim bir tane de orada var. Yani bunları kaldırmışlardı. Gel kız. Aa, Günnur'a da şunu alalım gel. Kız Günnur. Aa, Günnur'un güneşi. Görüyor musunuz efendim? Tek bir tane numunelik kalmış. Değil mi kız? Aruşka. Aruşka anne kurban olsun sana. Amanın da aman. Aa, gel bakayım Aurora, şurada da varmış şey kız. Güller. Güller açmış, güller açmış. Önden yürü. Rotayı şaşma. Rotayı şaşma kızım. Ah yavrum. Bunlar da sevgili izleyicilerime gelsin şu güller efendim. Orada bir tane vardı, o Günnur'undu. E bu, bu da size gelsin. Evet efendim, güller. Görüyorsunuz. Gül, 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 gül. Hadi gel. Ne yapıyorsun orada, ne buldun? Ne buldun kızım? He? Hadi gel. Ama ara ara o U dönüşü yapalım. Hadi gel. Gel kızım, ta nereden geldik, gel. Ha. Gel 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 gel. Naş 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 naş. Naştı ke naştı ke naştı ke. Koşalım Aurora. Hadi koşalım. Hah, aferin kızıma, aferin. Nasıl da koşuyoruz. Evet, evet, evet. Aa, Aurora ile beraber koşuyoruz. Değil mi kız Aruşka? Kurban olsun anne sana kız. Ay kardeşin de gelecek. <clears throat> Aa, Hamidiye su. Ay çok severim Hamidiye suyunu. Var mı kartı sende?
Ha?
Hamidiye suyun kartı var mı sende?
Onun üstünde yok mu?
E ben şimdi şeydeyim, yayındayım ya.
Aa,
Bu da efendim e, erik ağacı. Hatırlıyorsanız bir videomda
Bunlar Onur aldı geldi dışarıdan.
kopartmaya çalıştım. Gerçi gole yazarım Hamidiye Su diye e, çıkar numarası. Ha. Evet. Ekmek aldık efendim. Ekmek aldık kızımla beraber. Ondan sonra geziyoruz. Hadi gel. Gel kızım. Kurban olsun anne sana. Oy. Sol yap kızım, sol yap. Sol yap kızım. Ha. Hadi girelim. Ay efendim biliyorsunuz çift bayrak da evimde var. Ne mutlu Türk'üm diyene. Binamızın girişinde de var efendim. Ha. Şeyi söyleyecektim. Bina olaraktan efendim şunu yaptırdık. Neredeydi o ya? Şuradaydı. Merhabalar. Bunun bir kardeşi vardı da kayboldu. İnşallah yarın bir gün bulunur. Ha, teşekkür ediyorum. Efendim burada da kulübe e, yaptırdık. Görüyorsunuz. Mamaları bitmiş ama Aurora var. Çıkartamadım. Neyse kendim çıkartırım. Kulübeler yaptırdık efendim. Görüyorsunuz. Kedilere. Ha. Şöyle. Nasıl, beğendiniz mi efendim? Kedi kulübesi. Kışın için. Burası da vadi. Hayır ondan yeme, o kedi maması. Gel. Ha. Annenin ee, tarikası o. Madi tarika. Çekmeyelim tarikayı. Tarikada tarika. Tarikada tarika. Sağdan dön de aruşka. Burada ne yapıyoruz? Tabii ki efendim. Aa burada da var bir tane minnoş kız. Baksana. Ara ara bak burada burada karşıda kız. Aa. Gel. Minnoş. Kız burada ya. Hayır bu, bu tarafta bu tarafta bak. Bak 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 bak. Bak nerede bak bak. Bak görüyor musun? Aa karşıdaymış baksana. Ay Hüsnü abi şunu bağıttırıp durma, minnoşları gösterip durma buna ya. Aman tamam Sibel Bey. E baksana karşıda orada duruyor da. Hadi tamam kızım. Hadi burada kapatıyoruz tamam. Tamam dur. Tamam hadi gel. Gel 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 gel. Tamam gel gel. Bak. Gel şöyle kapatalım gel. Ay. Hayır. Aurora. Aa.